Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bahsedeceğim konu tır ve tır ehliyeti ile ilgili. Ben yeni 23'e girdim. Haziran ayında 23'e girdim. Yaklaşık hemen hemen bir yıldır tır şoförüyüm. Geçen yıl 9. ayda tır ehliyetini aldım. Şimdi geçenlerde de şöyle bir söylenti oldu. 26 yaş altı artık tır kullanamayacak. Arkadaşlar mesela siz 20, 21 yaşında tır ehliyeti almışsanız tır kullanabileceksiniz. Ama mesela bundan sonraki süreçte tır ehliyeti almak isterseniz 26 yaşını doldurmak zorundasınız. Yani mesela benim şimdi ben 23 yaşındayım, tır ehliyetim var, tırı kullanamam diye bir şey yok. Hepinizi sağlıcakla kalın.